Takımına güven veren yıldızlar köşemizde bu hafta konuğumuz Hakan Çalhanoğlu. A milli takımın ve Inter'in yıldızı. Dünya üzerinde herhangi birine dünyanın en iyi rejistası ya da derin oyun kurucusu kim diye sorduğunuzda en fazla alacağınız cevaplardan Hakan Çalhanoğlu. Onun varlığı sadece tribündeki taraftara değil, hem teknik ekibine hem de takım arkadaşlarına büyük güven, büyük rahatlık veriyor. Liderliği, anahtar pasları, uzaktan şutları, saha içi mücadelesi, akan oyundaki etkisi. Hakan Çalhanoğlu modern orta sahanın çok net bir tanımı. Milan'dan Inter'e giderken Milano'nun kırmızı tarafında birçok asık surat bırakmış, Inter Milan tarafındaysa gülen yüzler eklemişti tribünlere. O gülümsemelerin karşılığını formasını giyip sahaya çıktığı her an verdi Hakan Çalhanoğlu. Başarılarının dışında karakteriyle de büyük etki etti İtalya'ya ve Avrupa futboluna. Hem A milli takım hem Inter onunla yeni başarılara yelken açmış durumda.